13 Temmuz Dünya Patates Kızartması Günü. Tabii ki patates kızartması günü ise de Niğde buna kayıtsız kalamazdı. Biz de Niğde Belediyesi olarak Niğde patatesini burada kızartıp inşallah halkımıza dağıtıyoruz. Bugün de tabii ki bir fırsat olarak bildik biz. Biliyorsunuz Niğde'mizin en önemli tarım ürünü patates. Bizim için çok önemli bir tarım ürünü. Biz de bunu mümkün olduğu kadar öncelikle markalaştırmaya çalışıyoruz Niğde patatesini. Ve bu markalaştırma çalışmalarımız içerisinde de 13 Temmuz'u aslında Niğde patates kızartması gününden ziyade Niğde patatesi kızartması olarak inşallah dünyaya duyurmaya çalışacağız. Bundan sonra bu tür etkinliklerimiz devam edecek. Bugün bunu patatesle başladık. İlerleyen günlerde Eylül ve Ekim aylarında elmayla devam ettireceğiz. İnşallah hedefimiz aslında pandemi müsait olursa uluslararası etkinliklerle, uluslararası festivallerle öncelikle elmamızı ve patatesimizi tüm dünyaya tanıtmak istiyoruz. Çünkü bunu biliyoruz ki markalaşmak çok önemli. Niğde patatesi ve Niğde elması marka olduğu sürece inşallah tarımımız, çiftçimiz ve Niğde ekonomimiz gelişecektir.
Yani Niğde'de böyle şeyler, yenilikler olması güzel. Çünkü daha önceden hiçbir şey yapılmıyordu bildiğimiz kadarıyla. O yüzden başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tebrik de ediyoruz.
Mesela Niğde'mizin patatesi meşhurdur. Ona yönelik patatesi iyice duyurmak için faaliyetler yapıyor. Hani halka açık.
Bugün patates yemeye geldik inşallah. Dediğim gibi ekmeğimizi de alıyoruz. Ekmeksiz doymayız.
Patates. Patates. Patates.
Patates. Patates. Patates.